Herkese selamlar ve merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda size bir önceki tanıttığım Ysense sitesi gibi arkadaşlar bir site tanıtacağım arkadaşlar. Bu uygulamanın arkadaşlar, bu sitenin özelliği arkadaşlar, gerçekten çok kolay para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok para kazanabileceğiniz bölümleri var arkadaşlar. Gerek anket doldurma olsun arkadaşlar. Günlük olarak yani bir şey yapmasanız bile yine de günlük olarak gelip ödül alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani musluk sistemi var. Sonra arkadaşlar mesela videolar izleyip kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir videoyu 30 saniye izleyip bir siteye girip 30 saniye bekleyip para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten yani ek gelir kazanmak istiyorsanız evden gerçekten önerebileceğim bir site arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten birçok kullanıcısı da var zaten bunun. Mobil uygulaması da var arkadaşlar. Ben size mobil uygulamasının linkini de yorumlarda veririm arkadaşlar. Ve de arkadaşlar bunun da aynı Ysense sitesinde olduğu gibi arkadaşlar premium e, sistemi var yani arkadaşlar. Premium üyelik aldığın zaman aynı böyle arkadaşlar Ysense'de olduğu gibi daha fazla para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ben de bunun yorumlarda da linkini sabitlerim, veririm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar laf fazla uzatmadan arkadaşlar geçelim sitenin tanıtımına. Videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndüm. Size tanıtacağım sitenin ismi arkadaşlar CoinPlay. Gerçekten zaten ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar 12 milyondan fazla kullanıcısı var arkadaşlar. Şimdi ben size verdiğim yorumlara sabitlediğim linkten geldiğiniz zaman arkadaşlar böyle bir ekran karşılayacak. Buradan arkadaşlar şu Sign Up yazıyor arkadaşlar sağ üstte. Oraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle basıyorsunuz bir kere. Kayıt olma. Ben size Türkçe'ye çevireyim arkadaşlar. Burada adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. İşte sonrasında buraya e-postanızı yazacaksınız arkadaşlar. Şifreyi oluşturacaksınız. Parolanızı tekrar yazacaksınız. Katılıyorum. Kullanım şartlarını onaylıyorum. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Bunları onaylayabilirsiniz. Ben okudum bunları. Kayıt olduktan sonra arkadaşlar para kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben hesabıma gireyim. Size göstereyim arkadaşlar para kazanabileceğiniz bölümleri. Evet arkadaşlar, sitemize giriş yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi sitemizin ismi CoinPlay arkadaşlar. Bunda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Coin sistemiyle çalışıyor. Şurada gördüğünüz gibi benim 3385 coin'im var arkadaşlar. Benim yan bir hesabım var arkadaşlar. Ben oradan kasmıştım. Bunu bu video için açmıştım arkadaşlar. Yani birkaç şey yaptım. Böyle bir yarım saat falan uğraştım arkadaşlar. Böyle 30, 33 cent falan kazandım. Ama o kadar fazla bir şey uğraşmadım. Video izledim sadece arkadaşlar. Ve günlük ödülümü aldım sadece arkadaşlar. Yani en çok kazandıran surveys bölümü, yani anketler bölümü. Ben şu an 4 levelim zaten arkadaşlar.
Yani fazla uğraşmadan böyle oldu. Ve leveli ne kadar yükselirse arkadaşlar o kadar kazancınız artıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar size tanıtayım şöyle siteyi. Size şöyle çevireyim arkadaşlar. Şuradan şöyle çevireyim. Para kazanma kısmına basın arkadaşlar. Burada mesela musluk var arkadaşlar. Şu en baş. Bu musluğa bastığınız zaman arkadaşlar bu işte günlük olarak gelip burada ödülünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Şu PSD reklamlarını görüntüle var arkadaşlar. Bu da işte dediğim gibi reklamları görüntülüyorsunuz. 30 saniye falan sitede mesela bekliyorsunuz. Ödülünüzü alıyorsunuz arkadaşlar. Veya kendi siteniz varsa bunun reklamını buraya verebiliyorsunuz. Bakın mesela arkadaşlar, 5 saniye bekleyeceksiniz arkadaşlar. 6 jeton falan kazanıyorsunuz. 7 saniyede 8 jeton. Burada arkadaşlar vardı, ben bir iki tane yaptım. 7 saniye 8 jeton falan arkadaşlar. Burası fazla kazandırmıyor. Öyle söyleyeyim yani, ben size kazandıracak yeri göstereceğim birazdan. Mesela arkadaşlar burada bir nevi kumar gibi bir şey var yani arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim, mesela kazandığınız madenleri burada çarpana oynat deyip mesela tahmin yürüterek kazanabiliyorsunuz. Veya ben kumar falan yapmak istemiyorum, kendi emeğimle yapmak istiyorum derseniz oyun oynayarak kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de oyun oynama kısmı var. Gerçekten çok geniş şeyleri var arkadaşlar. Para kazanma sistemleri var arkadaşlar. Start playing earn coins dediğiniz zaman arkadaşlar burada arkadaşlar başlı bir sürü oyun var işte arkadaşlar. Mesela basalım hatta bakalım ne varmış. Mesela arkadaşlar bir sürü burada oyunlar var. Gelsin arkadaşlar, yüklensin. Ben daha oyunları oynamadım arkadaşlar. %0 zaten aktivite diyor. Burada arkadaşlar işte buraya oyunlar resimleri geliyor. Şu an gelmedi. İşte play dedikten sonra oynuyorsunuz arkadaşlar. Böyle para kazanma sistemi var. Mesela refer users diyor arkadaşlar. User diyor. Şöyle onu da bir çevirelim. Sanırım bu şeydi arkadaşlar. Neydi? Yani referansınızla giren kayıt olan kişiler olursa arkadaşlar burada para kazanabiliyorsunuz. Onların işlemlerinden para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir özellik de var. Şöyle göstereyim ben. Şöyle Türkçe çevireyim arkadaşlar. Siz de anlayın. Gösterge paneli değil. Şöyle para kazanma. Aynen. Kullanıcıları yönlendir. Aynen arkadaşlar. Türkçesi kullanıcıları yönlendir diye çevirdi. Referans arkadaşlar. Referral. Bakın şu arkadaşlar işte şunu mesela bağlantısını kopyalayıp mesela kazandırdığı paraları burada görebiliyorsunuz. Kaç kişi kayıt olmuş falan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle özellikleri var.
Şöyle arkadaşlar, promosyon kodunuz varsa promosyon kodunu burada kullanıp para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Coin Pilav görevleri var arkadaşlar. Bu bonus olarak. Mesela arkadaşlar burada teklif duvarları. Teklif duvarlarında arkadaşlar mesela uygulama indir. Uygulamada vakit geçir gibi görevleri var arkadaşlar. En çok kazandıran burası arkadaşlar zaten. Mesela burada indirin, 10 seviyeyi tamamlayın diyor mesela arkadaşlar şu. 1600 madeni para kazanıyorsunuz. Ondan sonra anketler var. Your Service, bunu öneriyorum arkadaşlar ve Yuno'yu gerçekten öneriyorum. Bu ikisi, ben de bu ikisinden kazanıyorum. Yani diğer sitelerde de bu ikisi var. Anket sitesi olarak en güvenli olarak bunlar diyebiliriz. Mesela arkadaşlar burada mesela diyor uygulama yüklemeleri. Bakın arkadaşlar, kayıt görevleri. Sadece kayıt olarak bile para kazanabiliyorsunuz. Özel teklifler, videolar, tekrarlanabilir teklifler. Ondan sonra arkadaşlar mesela anket çözerek yapabiliyorsunuz. Bak mesela arkadaşlar burada anket var. Kazancın 2000 jetonla 50.000 jeton arasında oluyormuş arkadaşlar. GPX Rangers. Ondan sonra burada bir sürü arkadaşlar anket falan var. Mesela burada videolar izleyebiliyorsunuz. Uygulamalar indirip burada kazanıyorsunuz bu Offer Store'dan. Şöyle geçelim arkadaşlar. Bakalım. Earn Cash'e girelim. Ee, burada arkadaşlar mesela video izle var. İşte videoları izle, mobil uygulamaları yükle. Teklif duvarları falan var. Biz mesela mobil uygulamaları yükle diyelim. Mesela arkadaşlar neler varmış bakalım bir. Mesela arkadaşlar AdGame diye bir nasıl diyeyim bir şirket gibi bir şey arkadaşlar. Bakın bunlar 100 jetonla 300 bin jeton arasında değişiyor arkadaşlar. Kazanabileceğiniz şey. Ondan sonra arkadaşlar şöyle göstereyim. Aynen arkadaşlar, bakın mesela iOS Android'e var mesela arkadaşlar, level 23 oluyor arkadaşlar. 14 gün süresi var arkadaşlar. 14 gün içinde 23 level olursunuz. 2 hafta yani. 17.595 jeton verecek arkadaşlar. Coin verecek. Mesela arkadaşlar Misli.com'u uygulamayı indirip üye olursanız veriyor arkadaşlar. Mesela burada bilgisayarınız varsa desktop diye bir şey var arkadaşlar. Mesela World of Warship diye bir oyun var arkadaşlar burada. Bunu da indirip 4224 şey kazanabiliyorsunuz. Coin. Mesela burada arkadaşlar Pagazani.com'a kayıt olup profilinizi tamamladığı zaman 165 coin daha kazanabiliyorsunuz. Farklı farklı birçok şeyi var arkadaşlar. Surveys bölümü de var. Burada Your Surveys. İki tane şey var.
Mesela arkadaşlar daha neler var? CoinTplay'in dediğim gibi arkadaşlar kendi sitesi var. Mesela göstereyim aman şeyi CoinTplay kendi uygulaması var arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim gerçekten. Ama bunda mesela İngilizceniz çok iyi değilse arkadaşlar biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani anlamadığınız zaman burada çeviri yok. Mesela sitesinde çevirebiliyorsunuz ama burada çeviri yok arkadaşlar. O yüzden biraz sıkıntı olabilir. Bence sizin benim önerim arkadaşlar siteden devam edin. Gerek yok indirmeye ama gene de indirmek istiyorsanız indirebilirsiniz. İndirme linkinden girdiğiniz zaman e, otomatikmen zaten kazançlarınız artıyor ve premium hesap ayrıcalıklarına ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar.